Ekranlarınıza. Büyük ses getiren haberimiz üzerine Bülbülses'e yardım yağmaya başladı. Ancak Recep Bülbülses için en sevindirici haber hiç kuşkusuz kaset teklifi alması oldu. Elif Altındağ'ın haberi. Recep Bülbülses feryat etti.
Aç kaldım, inanır mısın? Daha hala ekmek bulamıyorum ya.
Sonunda muradına erdi.
Kasetini de çıkartacağım. Söz veriyorum.
Sağ ol. Çocukların sesini duydu ya Rabbim. Çocuk çocuklarının sesini duydu ya Rabbim.
Davet kapıları önündeki renkli şovlarını gülerek izlediğimiz Recep Bülbülses geçtiğimiz hafta yaşadığı dramla milyonları gözyaşlarına boğmuştu.
Ben artık dillenci durumuna düştüm ya. Dillenciyim gibi ya. Dillencilik oldum. Yani ben 37 yaşındayım, artık ağrıma gidiyor. Yani ağrıma gidiyor. Acaba yarın öbür gün ne olacağım diye ağrıma gidiyor. Artık dayanamıyorum artık.
Bülbülses'in dramı yankı bulmakta gecikmedi. Recep Bey'e ilk yardım hayırsever esnaftan geldi.
Recep buradaydı, komşumuzdu. Daha önce bir turneye gitmişti. Zonguldak'ta parasız kalmış. Yol parası da o zaman ben verdim. Ondan sonra gelirken bana 30 milyon falan borçlandı. Şimdi utanıyor buraya gelmeye. Daha önce benden böyle aç kaldığı zaman gelip alıyordu. Ufak tefek malzemesini veriyordu. Televizyonda programını seyrettim. O zaman duygulandım. Gel öyle şey mi olur? 30 milyon değil, sana 100 milyon feda olsun yani.
Artık bu akşam rahat bir yemeğimi yiyeceğim.
Güzel bir salata, bir salata.
Salatamı yapacağım. Güzel.
Bir de balığını da alacağım şimdi buna. Bir şey var. Şimdi güzel lüferler çıkıyor. Bir güzel lüfer alacağız. 3-4 tane de balık.
Ay Allah razı olsun.
İyi olur.
Herhalde bugün et yiyeceğiz galiba.
Evet.
Kurban olduğum Allah.
Bu arada eski bir sinema sanatçısı olduğunu söyleyerek çekimlere katılan Cemal Ertokuş adeta yeni bir Recep Bülbülses vakası gibiydi.
Ben sinema sanatçısı, ben Cemal Ertokuş olarak Recep Bülbülses'in arkasındayım. Bize güvenebilirsiniz hanımefendi. Ben Cemal Ertokuş, Kanal D'ye çok çok teşekkür ederim hanımefendi.
Camiayı destekleyeceğiz.
Başarılarınızın devamını dilerim hanımefendi. Merhaba sana.
Bizim evin bitişinde.
Buradaki manavcılara da çok çok ayrıca teşekkür ederim efendim. Çok nazikler, çok iyi insanlar, hayırseven insanlara da minnettarım hanımefendi.
Reşat onu götürüyorsun, Recep abinin evine bırakıyor.
Geçtiğimiz hafta buzdolabının boş oluşundan yakınan Bülbülses bu kez elleri kolları yiyecek dolu evinin yolunu tutarken mutluydu.
Çok mutluyum, çok huzurluyum ve manav dedi ki ne ihtiyacın olursa artık benden gel al. Fark etmez dedi. Para vermesen de olur dedi. Çok mutluyum. Yani o kadar mutluyum ki artık yani aç kalmaya dayanamıyorum. Yani kimse aç kalmaması gerekir. Ben bunları layık değildim. Ben bunları layık görmüyorum kendime, bilmiyorum.
Cemal Bey bizi Bülbül Ses'in evinde de yalnız bırakmamıştı.
Ben de her hafta olduğu gibi Recep Bülbül Ses'e destek vereceğim. Bir sinema sanatçıları olarak birbirimize kırgın olmamalıyız. Birbirimize destek ve olmalıyız, destek vermeliyiz. Her hafta Recep Bülbül Ses'in evine bütün rızıklarını, marketlerden alışverişini ben kendi elimle yapıp kendim Recep Bülbül Ses'e getireceğime şerefim namusum üzerine yemin ederim.
Cemal Ertokuş. Sinema artı. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağ ol. Ben sana
Sinemadan abim.
sağ ol. Acıdım. Sana her türlü yardım yapacağım.
Sağ ol Cemal.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ne haldeyim Cemal?
Türk sinemasını çok seviyorum. Kalkınmasını istiyorum. Birlik ve beraberlik.
Buzdolabını doldurmanın ve istediği zaman alışveriş yapabilecek olmanın huzurunu yaşayan Bülbül Ses, geçen haftaki feryadının ardından bir de film teklifi aldı. Recep Bey'le gittiğimiz Mehmet Alemdar kendisine film çekeceğine dair söz verdi.
Herhalde yavaş yavaş galiba yükseklere çıkma olayları var. Ben özellikle Sayın Mehmet Alemdar'a çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol babacığım. Artık bu kadar çektiğim azaba şey yapamıyorum. Ay.
Bülbül Ses'in programımızdaki halinden etkilenen bir başka kişi ise Seda Sayan ve Bülent Ersoy'un da bağlı bulunduğu kaset firmasının sahibi Ali Özbir'di. Recep Bey film şirketinin ardından bu kez de İstanbul Plakçılar Çarşısı'nın yolunu tuttu.
Çok üzüldüm.
Anladım.
Elimden gelen yardımı yapacağım sana.
Çok teşekkür ederim.
Bunun dışında başka sormak istediğim şey varsa ben.
Peki kaset çalışmasına ne zaman başlanacak?
Kaset çalışmasına en kısa zamanda başlayacağım çünkü şu anda elimde benim Seda Sayan'ın prodüksiyonu var. Onun işin içinde uğraşıyorum. Daha sağlıklı olmadığı için işte böyle bir iki ay içinde başlarız Recep'in içine de. Zaten biz Türkiye'nin en iyi bestekarlarına, yönetmenlerine çalışıyoruz. Recep için de en iyisini yapacağız. Sadece Recep'ten bir şey istiyorum. Aklını başına alsın, sözünden dışarı çıkmayacak. Çıkmazsa, bana söz verirse kendisi, ben her zaman arkasındayım onun. Elimden gelen maddi, manevi yardımı da yapacağım kendisine.
Diyemezsin kader.
Recep Bülbül Ses artık hayranı olduğu Bülent Ersoy'la aynı müzik şirketindeydi.
Bir ömür ağlattı vefasız yıllar. Geceler benim oldu telkinim. Gönül doldu sevgilim.
Artık cahilliklerime bağışladığı için de çok teşekkür ediyorum Ali Özbir'e.
Rica ederim canım, olur mu?
Yani biraz işte cahillik ister istemez kendi hatalarımdan dolayı ama inşallah bunların hepsine artık bir sünger çekmek lazım. Sabahlara kadar dans edelim. Öp beni, bil beni, sev beni, al beni, ateşine yanayım, gül olayım.
Kazanç beklemiyorum. İnşallah sen kazan, paranı sen kazan, akıllı ol.
Sağ ol.
İnşallah başarılı olacağına eminim ben.
Sağ ol.
Güzel bir yeteneğin var bir kere her şeyden önce. İnsanlar seni tanıyor, şey yapıyorlar. Fakat dozunu aşmayacaksın hiç. Benim sözümden ve ekibimin sözünden dışarı çıkmadığın sürece mutlaka başarılı olacağına inanıyorum.
Mustafa abicim senden bir ricam var. Ben senden büyüğüm, ayrı konu.
<laughs> Eyvah, evet söyle.
Büyüğüm. Senden bir ricam var. Dostluğunu, insanlığını her zaman biliyorum.
Geçen sefer arabaya binerken söyleyeceğin şeylerse biliyorum onları.
O ayrı, onu demiyorum.
Tamam, okey.
Sana tek bir kelime konuşacağım.
Söyle.
Senin bestelerini bana bir gün bir beste verirsen, senin şarkını...
Veririm.
Recep Bey'in yeni kaseti çıkıyor biliyorsun.
Bir şarkı. Kameralar önünde söz veriyorum. Vereceğim sana bir tane beste.
Söz mü?
Söz.
Onun arabası var, güzel mi güzel? Gerisi neydi?
Mustafa Sandal ne yapar bilinmez ama Ali Özbir'den bir ev bir de albüm sözü alan Bülbül Ses'in mutluluğuna diyecek yok. Gerisi biraz da ona kalıyor. Bakalım Bülbül Ses bu yardımları değerlendirip yaşamına çeki düzen vererek kapılarında bekleyip durduğu davetlere bir gün konuk olabilecek mi? Bunu da zaman gösterecek.
Beni meşhur et. Sözü geçmiyorum.
Siz zaten meşhursunuz.
Öper misin sana?
Dur bir dakika dur.
Deniz abla.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika. Siz benden meşhursunuz.
Sağ ol.
Ben sizi her gün televizyonda seyrediyorum. En son sizi yine burada görmüştüm. Sonu